Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. yüz gün kar biyomu kalmaya çalışacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, şöyle ilerliyoruz. Hemen kıralım bu odunu, kırmaya çalışayım. Kır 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 kır. Şunları da kır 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 kır. Kır artık, kır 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 kır. yüz gün bakalım dayanabilecek miyiz? Hardcore. Bu arada hardcore'da yüz gün falan. Hadi hardcore oluyor yüz gün, neyse. yüz gün kalıp bırakacağım. Sonra çıkacağım işte. Hadi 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 hadi. Fidan çıkmıyor arkadaş. Fidan çıkmayan ağaç yapmışlar. Çık çık çık. Oh be, sonunda çıktı. Benim hedefim bir köy bulacağım. Yatak falan. Onları halledip sonra belki köyden patates falan toplarım. Kar biyomdaki şeyler iyi oluyor. Ha, shader bir biraz kasıyor. Ben hemen kapatıp geliyorum. Evet, böyle daha iyi. Şu yeşilli alanlara ilerlemeyeceğim. Kar biyomunda kalmaya daha özenli dikkat edeceğim. Ama Fortnite'da falan şey olabilir. Hardcore, bakalım yüz gün dayanabilecek miyiz? Bu seri sadece yüz gün olacak. yüz gün olduğunda hemen bırakacağım ya. Çünkü yüz gün yapmak benim için <laughs> kolay bir şey değil. Hiçbiri için kolay bir şey değildir. Hiçbir YouTuber için. Çok emek veriyorlar. Biz de emeğimizin karşılığı olarak like atıp abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız çok fazla sevinirim. Şimdi, şimdi dayılar dayılar. Nerede bu? Kar biyomundaki köylü yeri. Ben hep, ben hemen bulup geliyorum arkadaşlar. Buldum da bu başka bir şey sanki lan. Allah, yağmacı yerine denk geldik. Biz de şanslısız, ne güzel kar biyomu ya. Üf. Köylü bulmuş, köylü yerini bulduk. Şimdi bir de yağmacılarla mı uğraşacağız? Tamam bak, köylü yeri bura. Ama ben yağmacılarla uğraşmak istemiyordum arkadaş ya. Of. Neyse. Burada falan kalır. Yağmacılara çok bulaşmamak lazım arkadaşlar. Şurada güzel yatak bulduk. Spawn point'e gerek yok zaten. İlerleyelim ilerleyelim şöyle. Güzel sandık. Patates falan bulursak ekmek bulduk, güzel. Patates bulduk, ekeriz, güzel. Gerisi önemli değil. Gerisi kar zaten.
Tamam. Burada bir şey var mı? Dayı yokmuş. Tamam, iyi. Güzel güzel güzel. Burada bir şey var. Patatesler var. Bunları yine alalım. Tamam, ilerleyelim şöyle. Güzel, burada başka bir şey var mı? Lan buraya siz kurulmuşsunuz. Burada gizli bir yer oluyordu diye hatırlıyorum. Bakalım burada var mıymış? Ee, bu nerede oluyordu? Galiba yok ya. Of. Tüh. Abicim nasıl yok ya? Hep oluyordu. Mojang ne yaptın dayı ya? Notch'u özledik cidden. Neyse hadi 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 hadi, hadi. Yok yok yok. Abicim burada yok galiba. Boşuna mı arıyorum anlamadım ki. İnin. Yok ya, burada yok. Burada olsa bilirdik. Yukarı çık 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 çık. Tamam. Burada da bir şey yok. Güzel, kırık taş falan kırarız diye düşünüyorum ben. Fırın yaparız, taş malzemeler yaparız. Biraz gelişelim. Birinci günümüzü atlatabiliriz umarım. Atlata, e, bu videoyu çektiğime göre atlatmışızdır demektir. Yani değil mi? Mantıklı. Evet, şöyle yapalım. Güzel, crafting table'ımızı da yaptık. E, crafting table'ımızı koyduk buraya. Hep İngilizce söylüyorum biliyorum. Çalışma masası da diyebilirim. İngilizce akıyor akıyor. Bir, iki, şunları kıralım hemen. Güzel, kırdık. Çalışma masasından da hemen güçlendirelim. Yani yenileyelim. Upgrade yapalım. Biliyorum İngilizce mükemmel. <laughs> Neyse. Kendimizi çok övmeyelim değil mi? Evet. Şöyle sopa yapalım. Bunu çubuktan nasıl sopaya çevirdiniz siz ya? Ya bu Mojang Türkçe'de anlıyor mu? Java'da başka, Bedrock'ta başka yapıyor. Ne yapıyorsun Mojang Beyciğim? Neyse kazmaya devam edelim. Bu kadar yetti bana. Hadi ilerleyelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Lay lay lay. Lay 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 lay.
Şu toprakları alalım. Artık golemi kesmeliyiz. Bu köyde golem var mıdır bilmiyorum ama demir eksikliğimiz var. Yani şey anlamda demir eksikliği. Demirimiz yok anlamında. Yani istemeden şaka yapabilirim bence. Mantıklı bir hareket. Çok güzel hareketler bunlar. Burada, burada. Golem beyciğim, e, bana vurmazsan sevinirim. Vurma! Koş! Koş Allah rızası için koş, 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 koş. Abicim ölüyorduk biz. Ne yapıyorsun dayı? Ölüyorduk bizden. Allah'ım bir de geliyor. Selam, ne haber? Ee, bir dakika, kritik vuramıyorum şu an. Korkuyorum tabii. Golemden hakkım olarak. Abicim sen biraz sakin olmalısın. Tamam mı? Ben biraz sakin. Sakin olsan. Sakin. Sakin. Demirimizi alalım şöyle. Güzel. Uyuyalım. İlk günü hallettik arkadaşlar. İlk gün güzel bir şekilde bitti. Güzel. Bu demir bana yetmez arkadaş. Ben daha fazla demir bulmak için mağaraya ineceğim dostum be. Neyse. Dublaj yeteneğim var mı acaba? Bende yok ya. Neyse. Neyse, çok neyse dedim yahu. Evet dayı. Biz bir şey bulmaya çalışıyoruz. Meşalemiz yok. Biz de bunu kullandık. Evet bakalım demirimizi bulabilecek miyiz? Demir falan. Evet bulduk yaşasın. Bir tane demir mi? Of arkadaşlar, mağaraları araştırdım araştırdım çok araştırdım ama hiçbir delikanlı gibi maden çıkmadı ya. Biz hemen kalkan yapalım. Kalkan önemli arkadaş. Kalkan namus meselesi gibi. Son noktayı koymamıza yarayan bir çizgidir. Kalkan bir milletin unsurudur. Kalkan... Es çok abartıyorum değil mi? Evet. Lan kaçma lan, takas yapacağız. Takas dur, kaçma dayı, kaçma. Lan. Kaçma artık lan, kaçma diyorum. Lan kaçma artık. Bir yerde dursam dayı. Dayıcım bir yerde durarsan çok sevinirim. Heh sonunda. Dayı bir dur dedim sana. Oo dokuz zümrüt. İşleri büyütmüşsün dayı. İşleri büyütmüşsün. Bizi soysaydın. Neyse bari odun kırıp çubukçuya falan satarız. Oradan da zümrüt gelir. Ne kadar kurtarır bilmiyorum ama. Neyse.
Koş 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 koş. Çubukçu vardır illaki bu yerde. Sen deli köylü müsün? Niye böyle giyindin? Heh. Kar biyomunda çubukçu. Evet. Güzel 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 güzel. Neredesin? Burada mısın? Güzel. Nice. Nice to meet you. Vere vere bir çubuk verdin demek ha. Olsun dayı. Bir zümrüt de iyidir lan. Ağlayacağım dayı, ağlayacağım. <laughs> Neyse. Kralım da tehlikeli bir iş yapmak bizim işimiz arkadaşlar. Bu Oyunmatik tehlikenin yurdudur. Oyunmatik tehlikenin piridir. Pi sayısıdır Oyunmatik. Neyse. Görmüyorlar değil mi beni? İnşallah görmüyorlardır. Görürlerse naneyi yeriz. Hop hop. Görmüyorlar değil mi?
Ne bileyim abi.
Ne olur ne olmaz patates de yiyelim de. Şimdi bizi vururlar falan. İlk günden ölmeyelim. Kim vurduya gitmeyelim arkadaşlar. Şu an çok tehlikeli bir iş yapıyorum, farkındayım. Farkındayım gençler, farkındayım. Abi hayır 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 hayır. O orada kaç abi, kaç oradan, kaç oradan, uza oradan uza. Bir de ateş ediyorlar. Olamaz lan, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim, biri daha vurursa öleceğim lan. Kaç kaç, Allah rızası için kaç. Kaç lütfen kaç. Bir tanem kaç artık, kaç. Oh, buraya kendi evim gibi yapsam. Of, neydi arkadaş bu ya? Neydi? Arkadaşlar ben bittim. Ben fena bittim. Uh, iyi kurtulduk. Biraz kalbimiz yenilensin diye fazla savaştık lan. Lan burada, burada, burada. Vuramazsın bana. Kalkanım var lan. Yiğidim, aslanım.
Güzel. Size bir şey yapmazlar değil mi? Umarım. Umarım siz bana lazımsınız. Siz tüm vatana lazımsınız yiğitlerim, aslanlarım, kaplanlarım. Evet, hadi hadi hadi. Şunu kıralım. Su akmıyor. Tarla yaparım diye düşünmüştüm. Ekstra olarak. Şurayı kırıp tarla yapalım bari. Şöyle, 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 şöyle de çapalayalım bir de. Çapalı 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 çapalı. Güzel, patateslerimizi de ekelim şöyle. Güzel güzel. Patateslerimizi de ektik. Güzel. Dayılar yapmış olduk. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bu video ben beğenmeyi, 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 oyunmatik kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Etrafta iki farklı videomu görmektesiniz. Hemen hoşçakalın. İzlemeye devam edebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.